Okul beni bozar. Yaşam cumartesi pazar. Yo millet deri mont giyince birek ki giy ben giyince çiçek açar. Sigara insanı yavaş yavaş öldürür. Bizim de canımız yok zaten. Kızlar neden bana hasta ya? Sağlık Bakanı bana şikayet mektubu yolladı. İca çıkarma diyen annelerimiz yüzünden bilim adamı olamadık biz. Ayda 100 TL kazanmak ister misiniz? Evet. O zaman aya gidin. olmasın diye çayı şakasız içiyorum. Ben hayatta dur. Ben nasıl olmuyor? Ooo kok. Bugün de hava çok sıcak. Baksana. Havada bir tane bile bulut yok. Allah belanı versin. Şu asını açmasaydın onu gördün değil mi? Hoca dedi niye yazmıyorsun? Ben dedim hocam buraya yazmaya değil okumaya geldim. Gözlerin ne renk? Kahve senin, çay. Ama bazen güneşte değişiyor. Oh, of of onsuz nefes alamıyorum ya. O bunu. Bu Yerin kulağı var dediler. Benim de kulağım var. Ben yer miyim? Hayır yemem. Beşir! Kartofon oynayalım mı? Bu soğukta oğlum? Doğru. Yaz gelince oynarız. Zamanla geçen tek şey belediye otobüsü. Az önce taksiye bindim. 7 lira tutuyor. Adama 10 milyon verdi. Adam 3 lira yok. Hakkını helal etti. Ben de 3 liralık daha sürdüm. Şimdi Eve doğru gidiyoruz. Malız ama enayi değiliz. Abi dükkanda klima var mı? Var. AKS var. O ne? Aç kapıyı serinle. Ölüm nedir ki? Son olmayan bir tatil. Okul nedir ki? Gençliği öldüren bir katil. <laughs> Otobüste ilk defa oturma fırsatı yakalayan genç, basın mensuplarının sorunlarını cevaplarken gözyaşlarına hakim olamadı. Dur. Dur. Duracak mısın diye merak ettim. Kurban bayram daha kurban alacaksın. Paranız mı yok? Dert etmeyin. Bilet yaz, 30 60'a gönder. Bilet ablan sana kurban olsun. Bazı şeyler paradan daha önemlidir. Ne gibi? Altın. İnsanlar ikiye ayrılır. Ben ortadan geçersem kimse ruhu bile duymaz. O kadar Abi. güldüm ki insanlar beni bahçeye diktiler sürün ailece sürün çocuklarınıza sürün hatta sülalece sürün arkonem cildinize iyi gelecektir Gençler Muhammed Rıfın Nurhan Kalka konseri var. Konsere gelmiyor musunuz gençler? Ünlü Muhammed yok mu? Aman Allah'ım. Hemen gidelim.